Yepyeni bir zooba videosundan herkese selamlar. Arkadaşlar dün 2022'nin son canlı yayını yapmıştık. Bugün de 2023'ün ilk videosuyla yolumuza devam ediyoruz. Herkese güzel, huzurlu ve sağlıklı bir seneler diliyorum. Dünkü yayınımız da çok güzeldi. İzlemeyen varsa dünkü yayınımızda da bir göz atabilir. Bugün ne yapacağız? Bugün Suzy'mizi maksimum levele çıkaracağız. Yani Suzy gerçek anlamda şu an oyunun en güçlü karakteri olabilir. Çünkü hiçbir şekilde nerf yemedi. Yani 7 diyenler vardı, yine çok etkilenmedi. Bakın ben de altta zaten ekipmanları görüyorsunuz. Ne şişme kas var ne de feromon var. Bugün gireceğimiz 5 ya da en kötü 6 maçla beraber bu Suzy'nin ekipmansız, yani şişme kas ve feromonsuz bile ne kadar iş yaptığına hepimiz şahit olmuş olacağız. Şöyle biraz sesi artırayım. Hemen girelim. Karakterimizi maksimum levele atarım. Atarım değil, atalım. Dil sürçmeleri oluyor arada. Evet, 18'den 19'a attık ve 7. maksimum level karakterimiz de Suzy oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, güzel. Asker selamını da verdi kraliçemiz. Usta Suzy rozetini de aldık ve Suzy'yi de maxlamış olduk. Sağlığı 18.563'müş maksimum seviyede. Hasarı toplamda 15.227'ymiş arkadaşlar ve av tüfeğiyle yok, özellikle mızrak. Mızrak çok sağlam vuruyormuş. Hızı 96, hızı gayet yeterli. Şimdi şöyle profilden göstereyim. Evet, Suzy'miz de 19 level olaraktan 7. karakterimiz oldu. Jade, Suzy, Bruce, Shelly, Duke, Nix, Finn. Bunlar 19 oldu arkadaşlar. Dünkü yayında da dediğim gibi Finn'i dünya birinciliğine kasmıştık. İzlemeyen varsa onları da izleyebilir. Başka hangi karakteri yapayım? 19 level. Şöyle yavaştan geçeyim. Hepsinin neredeyse jetonları full. Skippy, Max, Frank, Tony, Pepper, Oli, Donna. Bunların hepsinin jetonları full arkadaşlar. Seçin bu gösterdiğim karakterden birini ve yolumuza o karakteri 19 level'e atmakla devam edelim. Neyse, uzatmaya gerek yok. Standart var galiba. Evet, standart var. Ben standartta Suzy ile ilk maçıma geçiyorum. Güzel bir like atın. Kanalımıza abone olup zil bildirimleri açmayı unutmayın ve aşağıda yorumlarda herkesin fikrini bekliyorum. 19 level Suzy sizce nasıl olmuş? O zaman siz bunları yazarken ben de ilk maçıma geçeyim. Herkese iyi seyirler. Evet, maçımız başlıyor. Şöyle ilk oda spamlanacağım. Yukarıda bir tane Max var. Şöyle hızlı hızlı. Şu adamı var ya o kadar fazla öldürdüm ki. Öyle öyle sıkılmadı herif ya. Ciddi ciddi var ya. Kaç kere öldürdüm ya. Ben bile sayamadım. Oyunda da bir şey var ki full bizi aynı takıma aynı maça atıyor. Evet, burayı bayağı hızlı bir şekilde temizledik. Tuncay gelmiş bu arada karşıya Max olarak. <clears throat> Sen şurada dur. Gel kardeş. Öl lan artık. Nasıl da kaçıyor ya. Öldü. Şişme kas ve feromon esansıyla karakter ciddi anlamda yıkılmaz oluyor dostlar. Bu adam da dünkü maçımıza gelmişti canlı yayında. <clears throat> Bayrak atanlar arasındaydı. Evet, vurmadığına göre o da bizi tanıdı. <clears throat> Ya Suzy her şekilde güçlü arkadaşlar. Yani tank da oluyor, canını yeniliyor şu taret sayesinde, support da oluyor. Tareti bence oyunun en güzel aktiflerinden birisi. Hem hasar hem can veriyor. Onun dışında yani uzak dövüşe de giriyor. Her şekilde oynanabilen bir karakter yani kısacası. Onun canı neredeyse yok. <clears throat> Ses de bir gidip bir geliyor ya. Onu da aradan çıkarmamız lazım. Çok sağlam yedi kafasına. Sağlığı da yok belli. Evet, ilk maçı kazandık diyebiliriz galiba. Evet. 10 kill ilk maçı kazandık arkadaşlar. Yani neredeyse 3'te 1'ini biz almışız oyunun. Yani bir de düşünsenize 10 kill üzerine bir şişme kası olsa 7-8 seviye hasarımıza hasar, canımıza can katarız. Zaten hem hasar hem de sağlık olarak tank bir karakteriz arkadaşlar. Bir de üzerine yakınımıza giren yakın dövüşleri de feromon atsak, üzerine feromonla beklediği için taret de bir yandan hasar vursa, yani çok sağlam bir karakter. Öyle böyle değil ki, zira dünkü dünya birincileri Meşel veyahut da Guat'ı videomuzda yani canlı yanımıza çıkmıştı. Onlar da oynuyordu Suzy. Yani nedenli mükemmel bir karakter olduğunu dünkü canlı yayınımızın içinde görebilirsiniz. Evet, ilk maçımız bu şekildeydi Maksimum Level Suzy ile. Şimdi haydi ikinci maçımıza geçelim. Evet, maçımız başlıyor arkadaşlar. İki tane korumanın yanında güzel bir yerde spamlanacağız.
İlk kill'i biz aldık. Siftah bizden, bereket Allah'tan. Devam. Abi Taret yemin ediyorum kimseyi yaşatmıyor ya. Adamlar ayakta duramıyor bile. Nemesis de gelmiş şansa. Bak 17 level Bruce. Bak nasıl eriyor bak. Güm. Ya ciddi ciddi çok sağlam ya. Sağlık olarak, hasar olarak, hız olarak. Yani 3-4 tane karakterin yerini tutuyor abi. Tanka giriyor, uzak dövüşe giriyor, support'a giriyor. Bezdirici karaktere giriyor yani ana atak. Vur kaç, vur kaç. Ya şu şekilde çalıdan gir çık gir çık yapa yapa birçok kişiye de vur kaç oynayabilirsiniz. Neyse, Nemesis vurmuyor. Büyük ihtimal tanıdığı falandır. Sona bırakalım bunu. Şurada bir tane Henry var. Oğlum yanlış yerde duruyorsun. Henry. Orada durma. Taret varsa kaç oğlum. Taret affetmez. Özellikle o bal mumuna yakalandığın an paketsin. Onu aklından çıkarma hiçbir zaman. Şunu da şuraya koyayım. Sağlığı yok büyük ihtimal. Evet, şurada bir adam var. Ha, işin gücün yok, gel bunu kovala şimdi. Nereye gitti bu eleman? <clears throat> Ateşe de gitmedi. Nereye gitti oğlum bu?
Lan bir adım daha atsa tuzağa yakalanacaktı. Evet, ikinci maçta bu şekildeydi arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok sağlam bir karakter ya. Yani mesela şunu şuraya atıyorsunuz ya. Şuradan gelecek adam da gelmiyor. Buradan gelecek adam da gelemiyor. Yani o taret koyduğunuz yerde bir 15-20 saniyede bekliyor. Siz yokken bile arkanızdan bir adam gelirse, koruma gelirse, o bu şu gelirse kill almanıza sebep oluyor. Her türlü ama her türlü kazanıyorsunuz maçları. Yani biraz da karakterle bütünleşmeniz lazım. O mızrak mesela, en fazla mızrak hasarı var karakterde. Onu tutturduğunuz anda çok sağlam hasarlar verebilirsiniz. O yüzden biraz karakterle oynayıp bütünleşmeniz gerekiyor. Şimdi ikinci maçı da tamamladığımıza göre üçüncü maçımıza geçebiliriz. Evet, üçüncü maçımız başlıyor. Tekli evde spamlandık. Hemen altımızda Efso var. Şunu şuraya atıyorum. Şunları hemen önden alayım. Neyse, Efso'ya gidelim. Bak benim taret o arkada çalışıyor Milo'ya. Belki de öldürür. Ki büyük ihtimal bence öldürecek. Efso nerede? Şurada. Tareti şuraya dikeyim. Hadi bir pompalı ver. Yay da güzeldir. Adam ne olduğunu anlamadan ortadan kalktı. Az önceki şey Henry yine gelmiş. Koruma mı lan o? Direkt paket oldu herif. Evet, videoyu beğenmeyenler varsa beğenin arkadaşlar. Kanalımıza da abone olabilirsiniz. Her iki günde bir Zooba ile alakalı güzel videolar yüklüyoruz. Yakında farklı oyunlara da başlayacağız. Korku oyunu falan istiyorsunuz. Suspect gelecek. Yani biraz daha şöyle bir belimi doğrultayım. Her şey olacak Allah'ın izniyle. Bugün bu videoyu yükledikten sonra Discord'unuzda 35.000 abone özel canlı canlı soru cevap çekeceğiz. O yüzden Discord'unuza gelmeyi unutmayın sizler de. Ne oldu? Artist. Tutturamadın hemen çak mı yapıyorsun? Biri gidiyor biri geliyor. Bak bak bak. O Taratur da sana rahat vermez yalnız he. Koçum. <laughs> Nereye gittin? Direkt çalıya gidiyorsun. Feromon esansın var ama saldırmıyorsun. İyi. Biraz daha yaşamana sebep olur bu.
Direkt üzerime çıkabilir. Taretimin içinde durmam lazım. <laughs> Adamın nerede olduğunu ekolokasyon olmadığı halde tahmin ediyorum. Bu da tecrübe sayesinde oluyor. Yani oradan çalıdan hızlanır, arka plandan dolaşır, sağlığı alır kafasıyla düşündüm ama yapmadı. Dedim bu sefer aşağı doğru gidiyor. Feromonunu bekliyor. O yüzden direkt üzerine doğru bir ok yağmuru yağdırdım. O da zaten kurtulamadı. Evet, bu maç da böyleydi. Haydi o zaman arkadaşlar, dördüncü maçımıza geçelim. Evet, yine Efson yanındayız. Yanımızda bir Henry var. Az önceki Henry olabilir. Bazen çünkü ranklar buga giriyor. Ne kadar gümüş olsa da. Aşağıda bir Iris'imiz var. Yukarıda Eline'ımız var. Iglo tarafı biraz karışabilir. İki tane Nyx artı bir tane Earl var. Biz Efso'yu takip edelim babacım. Bir de pompalı verirse tadından yenmez. Mızrak da verebilir. Daha fazla vuruyor. Evet, hızlı hızlı taretimizi şöyle dikim. Gelmesin oradaki Milo. Yayımız bu arada çok fazla hızlı doluyor arkadaşlar. Oyunun en hızlı cooldown'ı galiba bunda. Bu arada takipçimiz gelmiş yine. Adam dünkü canlı yayında da şans eseri birçok kere geldi bize. Şimdi yine denk geldi. O yukarıdaki Hobex adlı Align bizim takipçimiz. Bak bak, ben bir şey yapmıyorum. Taret nasıl çalışıyor bak. Ulan var ya, nasıl çaldın lan? Evet, kardeşimize de selam olsun. Ya oğlum çık, öleceğim bak. Ya bizim takipçilerin hiç sevmediğim buyu var arkadaşlar. Bak dün canlı yayında da aynı vaka yaşandı. <clears throat> Arkadaşlar yanımda durmayın. Arkamda durun, önümde durmayın. Arkamda durursanız her açıdan sizin için daha iyi olur. Ama önümde durursanız, mesela dün Finn oynuyorum. Akif diye bir kardeş var. En sonunda sordum chat'e, yani öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Abi adam o kadar fazla önümde duruyor ki sıçrayamıyorum, kill alamıyorum, şişemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum.
Nereye gitti lan bu? Oha buradaymış. Yok lan bu değilmiş. Vay çakal iyi kaçtı he. Ama arkada bir yerde olması gerekiyor. Nereye gitti oğlum bu herif ya? <clears throat> Aha gördüm. Evet bir sağlığı da öyle gitti. İyi sen kaç, ben kovalayacağım. Seviyorum böyle kaç kovala muhabbetlerini. <clears throat> Hop. Öldü. Kafasına yedi bombayı. Yakından uzaktan hiç fark etmiyor dostlar. Hem de hiç fark etmiyor. Takipçimize de buradan selam olsun. Evet. Çok hızlı biten maçlar oluyor. Özellikle Suzy ile oynuyorsanız, gerçek anlamda bir de bütünleştiyseniz gözünüzün gördüğü hiçbir şeyden korkmanıza gerek yok. Bakın arkadaşlar. Feromon yok, kas yok. Hasarımı çarpı 2'lere çarpı 3'lere çıkarabilirdim ki zira yanımıza gelen yakın dövüşleri de feromonumuz olsa her türlü dondurur. Yine içlerinden geçerdik. Tarihte devreye her türlü sokardık. Ama onlar yok yani. Ekipmanlarımın leveli de düşük. Bak Vampirless, Kutsal Sandalet Max. Diğerleri hep 8, 9, 10 seviye. O yüzden ona rağmen bile Suzy çok işlevli bir karakter olduğunu burada da gösteriyor. Evet 4. maçtı galiba bu. 5 miydi 4 müydü? Neyse 2 maçta atalım, videomuzun sonuna gelelim. Evet. Şöyle ben hemen çöle gideyim. Efso orada. Sabah kahvemiz bitmeden hızlı hızlı Efso'yu kesmem iyi olacaktır. Evet bu herif de ölmek için bekliyor anladığım kadarıyla.
İyi güzel. Ben hiçbir şey yapmadım. Hepsini taret yaptı abi. Bu adamlar işte bu şekilde kupa düşüyor. Sizlerin maçına geliyor arkadaşlar. Yani oyunun burada çok da... Lan oğlum Hobex bak dediğim gibi abi önüme geçerseniz eksi yersiniz arkadaşlar. Burada da mesul bende değil ya, mesuliyet sizde. <laughs> Tam zamanda attım. Yine bir şey yapamazdı. Sağlığımız bile adam akıllı gitmezdi de. Hiç hasar yememek daha iyi. Orada bir tane 18 level Jade gördüm. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yakınınıza yakın dövüş bir karakter gelecekse dostlar. Oha lan, çalıyı yok etmiş lan Oli burada. Yanınıza Jade gibi, Duke gibi, Buck gibi, Bruce gibi yakın dövüş bir karakter gelecekse mesela şuradan geliyor değil mi? Onun üzerine atmayın. Şöyle kendi üzerinize atın çünkü o adam her türlü size gelecek. Oha lan, nasıl geçtik buradan? Bak kendi üzerime atıyorum. Bu da bizim takipçi, ona da selam olsun. Yani kendi üzerinize attığınız anda o adam her türlü size saldıracağı için illa o hasarı yiyecek veyahut da o hasarı yememek için kaçacak. Siz de zaten yakınınıza girmesini istemediğiniz için her türlü avantaja geçeceksiniz. İki kişi kaldı, onları arıyoruz. <clears throat> Tüm saklanma noktalarına sıkıyorum. Oha lan, o da oradaymış. Bak adam 19 seviye fil. Ve bu adam saklanıyor abi. Ciddi ciddi bak ben dün tek başıma soloda dünya birinciliğine kastım. Bu adam saklanaraktan yapmaya çalışıyor. Al sana kafana mızrak.
Turan'a da selam olsun. Evet. 14 kill yani her girdiğimiz maçta fix Suzy ile çok rahat artı 10 kill alabilirsiniz. Yani etkinlik kasıyorsanız kasabilirsiniz. Kupa kasıyorsanız kasabilirsiniz. Profilinizi güzelleştirmek adına öldürme ve toplam kazanma serisini uzatabilirsiniz. Veyahut da toplam kazanılan karşılaşma serisini de uzatabilirsiniz. Her şekilde her alanda feromonlu feromonsuz kullanılacak bir karakter. Yeter ki biraz alışın. Suzy nasıl oynanır videosu çekmiştim. Öyle hatırlıyorum. Onu izleyerekten de çıktıysa veyahut da çıkarsa ileriye doğru o videomu da izleyerekten aklınızdaki Suzy'ye dair her şeyi yerine oturtabilirsiniz arkadaşlar. Ben de şimdi son savaşıma geçiyorum. Like atmadıysanız like'ınızı atın dostlar. Haydi hep beraber son savaşa. Haydi bakalım şöyle tekleve doğru gidelim. Artık her videoda şunu yapıyoruz. Buraya kadar izleyenler şunu yazsın, şuraya kadar izleyenler şunu yazsın diye. Hem de ben de bakıyorum kim sadık takipçi, kim buralara kadar izliyor falan. Adamlar da yorum atınca diyorum ki tamam bu adam izlemiş, şu adam izlemiş. Yayınlara geliyorsunuz, ben de hatırlıyorum mesela. Aa sen kardeşim şunu yazan değil misin, sen şu video sonuna kadar izleyen değil misin falan gibi. Hatırlıyorum öyle, bende biraz isim hafızası Allah'a şükür vardır. Oyunda da zira görüyorsunuz full paso takip ediyorum. Buraya kadar da izleyenler o zaman şunu yazsın. Suzy durdurulamaz. Domestos durdurulamaz gibi bir şey oldu ama <laughs> Suzy durdurulamaz yazın bakayım dostlar. Gerçek anlamda durdurulamıyor çünkü. Bir taşla iki kuş. Oy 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 oy, orada var ya yargı üzerine yargı. Atla lan hadi üzerime. Bir de kaçmaya çalışıyor ya. Başka bir sözü daha gelmiş. Tüfeğimiz yok. Evet, sağlığı kalmadı. Kaçacak bir yeri... Aa, sağlığı varmış lan. Ama kaçacak bir yeri de kalmadı. Tüfeğimizi de almış olduk. Yine bir 10 kill'in üzerine çıkalım.
Ya şu taret o kadar insanı mahvediyor ki. Yani ciddi anlamda arkadaşlar kurtulamıyorsunuz. Kurtulayım diyorsunuz. O özellikle bal bombasına veyahut da bal mumuna diyeyim. Ona yakalandığınız zaman yavaşlıyorsunuz. Hızınızda bayağı bir düşüş oluyor. Zaten kaçana kadar da en az 3-4 kere taret size vuruyor. Tek. Evet, bir de altın yay çekersem Suzy'nin en güçlü build'ini dizmiş olacağım silahlar bakımından. Çalılara girmeden önce arkadaşlar güvenliğinizi almak adına şöyle vurun. Düşman varsa görüyorsunuz çıkar. Veyahut da saldıracaksa önceden saldırır. Siz de ona göre biraz daha erkenden kaçabilirsiniz. Bak bu adam dediğim gibi o kadar fazla bana kesildi ki artık beni görünce ateşe gidiyor. Bunu en az 90 kere kesmişimdir. En az diyorum o da. O da eksisini yesin. Oh, tertemiz. Eksi yemediyse bile artı 0 falan yemiştir. Tamam, öldü. Evet. O da paket. Son maçımız da bu şekildeydi. Haydi hep beraber bir ana menüye bir dönelim. Evet, bu da yılbaşına özel galiba. 270 bin elmasla 2,5 milyon altın dağıtacaklar rastgele oyunculara. Şunları da bir alalım. Evet, burada da ilk 5'e girmişiz. İlk önce altın kasanınkini veriyor. Çarpı 2 yok ama yapacak bir şey yok. Direkt açayım dedim videodayken. Hop. Romeo verdi. Çarpı 2 altın var ama değil mi? Evet, çarpı 3 varmış. Daha iyi oldu bizim açımızdan. Evet, Ruby'ye vampir dişi. Harika. Kalsın mı yoksa değiştireyim mi ya? Şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Belki daha bitime yakın bir karaktere verir. Evet, Tony de çok bitime yakın bir karakterdi. Daha güzel oldu. Bak iki tane şey neredeyse maxlandı. Bir tane öldü maxlandı. Vampir dişi 3 tane geldi Ruby. Güzel. Daha iyi oldu. Tony neredeyse dediğim gibi bir 500'ü falan kaldı. Yani 500 jetonu falan kalmıştır en baba. O da bitti bitecek. Şunları da alalım hemen. Kalsın.
Bunu bir değiştir. Bu arada değiştir elmas olacak falan filan diyorlardı da bende şu an bedava. Nasıl elmas olacak abi? Bu etkinlik zaten. Bunu da yaparlarsa bitirirler kendilerini. O yüzden olacağını hiç zannetmiyorum. Evet, 1 milyon altına tekrardan çıktık. Tekrardan son kez profili göstereyim arkadaşlar. 7. 19 karakterimizde, yani max level karakterimizde Suzy oldu. Geri kalan 30 tane karakter kaldı işte. <laughs> Iris, Buck, Ruby, Lizzie, Elaine, Betsy, Paolo, Ravi, Romeo, Milo, Jack, Henry, Molly, Queen böyle gidiyor arkadaşlar. Bunların hepsini teker teker 19'a atmayı düşünüyorum gençler. Evet, Guad'larında takımı var. Ben de bu videoyu burada sonlandırayım gençler. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Dediğim gibi daha fazla zooba videoları gelecek arkadaşlar. Tek yapmanız gereken güzel bir like atın ve kanalımıza abone olun. Dediğim gibi bak bu takımla birkaç gün önce video atmıştım. Bu takımla video atmaya devam etmem için de bak çağırdılar. Biz zaten video dışında da böyle oynuyoruz. Güzel like'ınızı atın, kanalımıza abone olun ve zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Dediğim gibi buraya kadar izleyenler Suzy durdurulamaz yazsın. Bakalım kimler izliyor, kimler izlemiyor. Yukarıdaki i butonuna tıklayarak da çektiğimiz bir önceki videoları izleyebilirsiniz. O zaman yepyeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.